Storybook, kompleks yapıdaki kullanıcı arayüzleri için bileşenlerinizi daha da karmaşık hale getirmeden arayüz kütüphanesi oluşturabildiğiniz açık kaynak bir araçtır. Birden fazla platformda arayüz bileşenlerinin tasarımına, geliştirilmesine ve test edilmesine olanak sağlar. Sizin ve ekibinizin tecrübeli olduğu tasarım programları ve frameworklerle ortaklaşa çalışabilir ve aynı zamanda burada dokümantasyonlar hazırlayabilirsiniz. Arayüz tasarımcılarının ve geliştiricilerinin karşılaştığı kompleks yapıyı daha iyi ölçeklemeye yardımcı olan prensibi, yani komponent temelli metodolojiyi benimseyerek C S V standartlarına bağlı kalarak storyler oluşturulması önerilmekte. İlk yüklemede gelen temel U I komponentleriyle alıştırma yaparsanız daha anlaşılır olacaktır. Aynı zamanda responsive'liği ölçmek amacıyla farklı ekran boyutlarıyla da testler yapabilirsiniz. Deneme amaçlı kurulum yapmak isterseniz direkt olarak N P X ile başlayabilirsiniz. Yeni bir U I komponenti oluşturmak için de story ve stil dosyası oluşturmanız yeterli olacaktır.